Uykum geldi.
Gel gel dostum yatalım. Yarın okul var biliyorsun, bugün pazar.
Hadi yatalım. Evimiz güzel mi?
Güzel. Önceki evden sonra daha iyi.
Evet.
Şu da yatsın. Bu öğretmenin yatağı yok sanırım.
Evet.
Ona da bir yatak verelim.
Hadi gel.
Hocam. Hocam. Hocam.
Efendim.
Neredesin?
Gelsenize.
Ne oldu?
Hocam gelin ya. Yatak vereceğim size. Koydum. Kapının önünde duruyor.
Hocam.
Kapının önünde hocam. Şurada.
Hocam dışarıda.
Hocaya bak be. Diamond giymiş adam. Hadi hadi.
Bize de ver.
Hadi. Hadi.
Yürü lan.
Hadi biz gidelim evimize. Yatalım. Bugün pazar.
Hı.
Pazar günü okullar tatil oluyor.
Ben burada yok.
La eski okuldan sonra yeni okul daha iyi olmuş ya. Eskiden çok, çok kötü bir okuldaydık.
Hı.
Hep hoca bize vururdu.
Evet. Hem de daha küçük.
Yani evimiz daha küçüktü. Şimdiki eve bak çok geniş. Hem de çok ucuz masraf var. Geçenki evde. Ben biraz televizyon izliyorum arkadaşım.
Pasta mı?
Evet, pasta oyunu izliyorum.
Hadi hocam.
PlayStation oynayayım.
Hadi yat.
Tam oynadım. GTA 5'e girdim biraz. Lan yatılmıyor.
Burada da televizyon var.
Ha yattım. Lan, yatıyorum. Ha yatıyorum.
Burada da televizyon var.
Hocam siz de yatsanıza. Gözüm uyku girmiyor hocam. Yatın hadi.
Hı.
Ha yatmış.
Hocam yatar mısınız?
Ben şimdi biraz televizyon izleyeyim arkadaşım.
Haydi. Ben aşağıda izleyeceğim.
Ben burada izleyeceğim, PlayStation oynayayım.
Tamam.
Mario oynuyorum. Hadi şuraya geçtim mi? Evet evet.
Ben zaten buradayım.
Oyuna dalmışım lan. Okula geç kaldık.
Aynen. Okulun üstünde bir tane havuz olacak. Oraya gidelim mi?
Olabilir. Okulda havuz bile var ya.
Evet.
Eski okuldan daha iyi bir okul.
O kadar bile güzel.
Yoksa bugünkü bu okuldaki öğretmen eski okulun öğretmeni mi?
Olabilir.
Dur şuna bir bakalım.
Gizem öğretmenin tayini buraya çıkmasın.
Olabilir. En son bizim orayı canavarlar basmıştı. Ondan dolayı tayini çıkmış olabilir. Ben biraz kütüphanede kitap okuyayım. Derse geç kalacağım ben.
Tamam.
Bilerekten.
Ben de havuza gideyim.
Lan sınıf nerede bilemiyorum. Yeni geldik ya bu okula. İlk gelişimiz.
Aynen.
Hocam.
Efendim.
Neredesiniz?
Neredesiniz?
En üst kattayım.
Havuzda mısınız?
Evet. Yukarı bak. Aşağıda.
Abo.
Hocama bak.
<laughs> Hocanın yanına gidiyoruz. <laughs> Hocam havuz partisi mi var bugün?
Bugün beden yapacağız size.
Aa, bedende yüzme dersi bile var oğlum.
Ben çatı katına çıkıyorum.
Ne kadar zengin bir okul. Nereden çıkılıyor arkadaşım ya?
Ben çıkıyorum.
Merdivenlerden çıkacaksın işte.
Şu balkona girin, oradan merdiven olacak.
<laughs> Gördüm.
He, Emirhan yaklaştı. Aa, burada merdiven var.
Heh, gördüm gördüm.
Oradan değil, oradan değil.
Gizem hocam ben geliyorum.
Gizem hoca mı?
Evet Gizem.
Abo.
Ben geldim. Abo.
Yoksa o hoca olmasın lan?
Evet o.
Alın da bakın.
Lan o hoca.
Orada merdiven var.
Heh, gördüm.
Neredesin Talha?
Sen neredesin?
Öyle.
Hocam isminiz ne sizin? Abo Gizem hoca. Gizem hoca.
Görmüyor musun?
Ne vuruyorsun lan? Elinde diamond kılıcım var diye bana artistlenme.
Tamam hadi. Yüzün. Bilmiyorum.
Oh, şurada biraz havuza gideyim.
Hocam.
Siz yüzün, ben arada gidip geliyorum.
Tamam hocam.
Hocayı takip edelim gel.
Ben aşağıdayım.
Bakalım bu ne karıştırıyor.
Sanki bir şey.
Saklanalım.
Şurada biraz gezeyim ya. Hocam neredesiniz?
Alttayım altta.
Ne yapacaksınız?
Hocam geliyorum. Geldim hocam.
Abo. Çok az canım var. Ah. Şunları ben göz... Oo, bugün de sanırım okul tatil, hoca gitti.
Evet.
Otobüsle evine döndü.
Biz de burada biraz gezelim.
Evet, şuraları biraz gezelim.
Gel çatıya çıkalım.
Aa, şurada parkur yeri bile var.
Evet.
Abo, gidelim gel. Oh. Ben eve geri gittim. PlayStation oynayayım biraz.
Ben de geliyorum. Ben parkurun oradayım.
Gel beraber maç oynayalım PlayStation'da.
Yok.
Evde PlayStation bile var. O kadar ucuza sattı ki adam bize evi.
Aynen.
2 tane altın dedi ya. Çok ucuz. Çok güzel bir mahalle burası. Çok sevdim. Geçenki mahallemiz hep bizi terlikle döverdi ya.
Teyze. Diyordu ki gelin bakayım. Camma top etmek neymiş, gelin bakayım buraya diyor. Hı.
Hoca da bize vuruyordu hep. Bu hoca başka bir hoca.
Geri döndü.
Yok, bir şeysini unutmuş olmalı, çantasını. Gel müdüre soralım bunu.
Bekle.
Müdüre soralım bunu. Müdür hocam. Müdür.
Müdür de yok.
Müdür de yok harbiden.
Koşu yeri bile var arkadaşım ya. Şuraya baksana.
Bunlar Indira Gandhi mi yapıyor yoksa?
Olabilir. Yakalamalıyız onları. Aa, o müdür hoca gelmiş.
Evet.
Ne yapıyorsun?
Hoca gelmiş. Hocam sizi takip ediyordu.
Neyse hadi. Arda sınıfa gidiyor, sınıfa.
Hocam müdür nerede? Hocam müdür nerede?
Sınıfa gidiyoruz, konuşma.
Evet.
Lan
Ama
Müdür nerede?
önümden çek.
sen ne vuruyorsun?
O hocayı geberttik, hastaneye gitti. Yaşasın.
<laughs> Evet.
Bugün okuldan kaçmalıyız arkadaşım.
Evet.
Canım çok sıkıldı. Okulda bir şey yaptığımız yok.
Çocuklar benim tayinim çıktı, ben gidiyorum. Başka biri size şey yapar, öğretmenlik yapar.
Tamam.
Adı ne?
Nuri.
Soyadı da Alço.
Adı ne?
Ayşe Alço.
Arkadaşım gel okuldan kaçalım şu yeni öğretmen gelmeden.
Arkandayım.
Yeni öğretmen gelmeden okuldan kaçalım arkadaşım. Bu hoca da görmesin bizi. Yoksa fena olur.
Atla.
Alayım şunu. Dur dur. 2 dakikada aldın sen.
Evdeyim ben.
Çocuklar siz orada ne yapıyorsunuz bakayım?
Kaç.
Size ne? <laughs>
Gelin bakayım.
Aa, geliyor. Geliyor, eve kaç.
Ben evdeyim.
Ben PlayStation oynayacağım evde.
Seni görüyorum, camdayım.
Geliyor.
Çocuklar size şaka yapmıştım. Bugün 1 Nisan.
Hocam böyle şaka mı olur?
Hocam biz de okuldan kaçmaya geldik. Bugün 1 Nisan. ZX'de. Hadi bütün kapıları kilitle.
Aynen.
Açamazsın. Açamazsın bana ne?
Arka kapıyı da kilitliyoruz.
Açamazsın. Kilitledik.
Arka kapıyı da kilitledim.
Polise haber vereceğiz. Bizim evin anahtarını gizlice çalmış.
Evet.
Çık şu evden. Pislik.
Nerede o?
Ah.
Eve sanki biri girdi.
Ya o hoca evde.
Hayır. Hocam aha'yı göreceğiz şimdi.
Hocam evimizden çıkar mısınız lütfen?
Gel bakayım. Ha.
Oy. Hocam evden çıkın lütfen ya. Kapıyı kilitledik.
Evinde diamond var.
Nasıl giriyorsun?
Hocam öldü hoca.
Ha iyi. Kapıyı kilitlemeyi unutma. İçten dıştan.
Balta olmadan bakalım ne yapacak. Gel lan buraya.
Kilitle. Hadi kilitle.
Lan beni unuttun.
Gel gir içeri, gir içeri. Koştum.
Ben okulda kalacağım, sen burada kal.
Hoca geldi mi diye bakarsın. Hoca gitti sanırım.
Gel sen de.
Bugün okula gitmedik o.
Evi kilitli, gelebilir.
Kilitledim. O hoca gitmiş. Bugün ders yokmuş. Müdüre sordum.
Evet.
Gel gidelim. Gidiyorum ben. Kapıyı kilitleyelim. Onun lanet olası hoca yine gelir.
Evet.
O gelmesi de başka bir hoca gelir.
Aynen.
Gel.
Gel, gel artık şuraya gidelim.
Belki müdür gelir.
Bakalım ne var orada.
Kilitliyorum dur. 5 kişi sandım.
Biri bir yer yanıyor.
Asla giremezler.
Çabuk koş.
Bir yer yanıyormuş. Nerede arkadaşım bu?
Burada her şey var, gel.
Arkadaşım yoksa sandık mı var?
Hayır.
Ne var?
Yanan bir yer var.
Aa, buraya ne oldu acaba?
Tavuklar.
Yoksa hoca burayı... Ah!
Yakmış.
Arkadaşım bacağıma diken geçti. Gelir misin? Kurtar beni.
Yine geldi.
Hoca geliyor. Hoca geliyor. Eve gidelim.
Kaçalım.
Eve gidelim.
Eve bir şey yapmayacağız.
Zaten evin kapıları kilitli, giremez. Aa gitti gitti.
Hadi eve gidelim.
Hadi. Şu arka kapının değil. Gel arkadaşım. Başka bir hoca da gelebilir. Bu hocanın tayini çıkmış anladığım kadarıyla.
Evet.
Aa Mustafa Hoca geldi. Yandık biz. Asla giremez. Mustafa diye bir hoca geldi. Yandık, giremez asla. Abo. Abo. Giremezsin. Kapı kilitli.
Hocam.
Giremezsin.
Tek tek tek.
Bir şey yapmayacağına söz ver.
Siz kimden bahsediyorsunuz?
Oh, maskeli.
Evet. Git. Biz okula daha gelmeyeceğiz.
Git.
Biz okulu bıraktık.
Git. Oğlum ha, yumruğumun tadına bakar.
Bu hoca dövüyor. Gel eve gel.
Ya kavga mı istiyorsun?
Eve gel dostum.
Ah. Yolla ortasına. Gel lan buraya, kaçma.
Akşam oldu dostum. Eve gel yatalım.
Kaçıyor. Gel buraya hoca.
Aa, uykum.
Gel.